Roblox seviyor musunuz? Eğer Roblox seviyorsanız eminim ki bu oyunu da seversiniz. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, uygulamamızın adı Run Pro. Aşağıda açıklama kısmında linki var. Şimdi buradan bir tane harita seçmemiz gerekiyor. Bakalım, seçelim. Bakıyorum. Aslında şu Minecraft'lı güzel. Büyük ihtimal onu seçeceğim ama neyse, hadi onu seçelim. Evet. Oyuna giriyoruz. Oyunda böyle bir robotuz. Online bir oyun. İnternette oynanıyor. Böyle parkurlar var. Ve parkurları geçiyorsunuz. Yani Roblox'un o bir mantığını düşünün. Kaçış oyunları var ya Roblox'ta. Onun gibi. Robotun kontrolü göründüğünden daha zor arkadaşlar. Haberiniz olsun, öyle kolay sanmayın. Roblox istediğiniz gibi zıplayamıyor. Arka planda bir adet müziğimiz çalıyor ama rahatlatıcı müzikler eşliğinde parkur yapıyorsunuz. Umarım telifsizdir. Telifli meliflidir. Bir de hiç uğraşamam. O yüzden sesini kıstım. Evet. Şimdi nereye atlayacağız? Buraya. Yani robotun kontrolü dediğim gibi göründüğünden çok daha zorluyor. Evet. Evet, çok güzel şekilde parkurları geçiyoruz. Evet, benim için en zorlu yer aha buralar. Buraları geçmek zor. Buralar çok zor. Evet, orayı da geçtik. Evet, ner- nereden gideceğiz? Bir dakika. Ha, şuradan. Güzel. Şimdi buranın içinden geçeceğiz. Evet. Nereden? Buradan geçeceğiz. Ve şu portaldan gireceğiz. Ve bitirdik arkadaşlar.
Oyunun en kötü yanı arkadaşlar sürekli reklam gelmesi. Reklam gelmeseymiş oyun daha güzel olabilirmiş. Orada lider olduk. Bu da güzel bir şey.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
iki dakika on altı saniyede bu haritayı bitirdik. Oy-, oyunun haritasını en hızlı bitiren lider oluyor. Evet, biraz önce, e, bir işim çıktı, o yüzden videoyu kestim. Ne diyordum onu da unuttum. Her neyse. Dediğim gibi o oyunun en kötü yanı sürekli reklam çıkması. Her öldüğünüzde reklam çıkıyor. Onun dışında güzel. Oynamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlarınızla girerseniz daha çok zevk alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kanepenin köşesinde sabahı.
Her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ha bir de bu oyun, e, böyle eleştiri kanalları var ya, e, oyunların videonun arkasına böyle oyun gameplay koyuyorlar ya. O tarz bir kanal açacaksanız bu oyun tam ona göre. Her neyse, daha fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Atlayamadım.
Baba baba havalara nasıl da geriniyor. Alain Delon'um beni nasıl da kasılıyor. No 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 almayayım başkası alsın. Tipim değilsin uslu kalsın. Baba baba havalara nasıl da geriniyor. Alain Delon'um beni nasıl da kasılıyor. No no no.